Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Transferde önemli gelişmeler var. Birazdan bu gelişmeleri sizlerle birlikte paylaşacağız. Ama bugün bir başka önemli olay vardı. O da Trabzonspor'un Divan Genel Kurul toplantısı vardı. Ve Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun hem transfer hem Trabzonspor'un borcuyla alakalı olarak açıklamaları vardı. Birazdan hepsini detaylı bir şekilde sizlerle birlikte paylaşacağız. Ama öncesinde her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Trabzonspor'un tabi transferde sol bek mevki için daha önce listesinde olan oyuncuyla tekrar pazarlıklar başladı. Trabzonspor o oyuncunun işini bitirmekte kararlı. Bunun dışında biliyorsunuz Trabzonspor'un yine gündeminde olan oyunculardan, genç yıldız adaylarından biri vardı. Onunla da temaslar devam ediyor ama bu arada o genç yıldıza Almanya'dan bir takım kancayı taktı. Trabzonspor'un yine ilgilendiği santrafor için Beşiktaş'ın devrede olduğu ifade ediliyor. Tüm bunlardan derlediğimiz transferle ilgili detayları sizlere sunacağız. Ama önce isterseniz Ahmet Ağaoğlu'nun bugün Divan Genel Kurulu toplantısında yaptığı açıklamalarla birlikte başlayalım. Önce transferle ilgili konuştu. Başkan Ahmet Ağaoğlu şunu söyledi. E, hocamızın isteği doğrultusunda üç oyuncuyla anlaştık. Bu hafta sonuna kadar bir oyuncu daha renklerimize e, katacağız. Sözleşme imzalatacağız. Parantez açalım. Bu oyuncunun zaten Koita olduğunu herkes biliyor. Koita önümüzdeki hafta bir problem yaşanmazsa evrakları gelmek üzere deniliyor. En kötü ihtimalle bu hafta olmazsa önümüzdeki haftanın hemen başında Koita'da Trabzonspor'la resmi sözleşme imzalayacak ve Trabzonspor'un dördüncü, bu sezonki dördüncü transferi olacak. Bunun dışında Ahmet Ağaoğlu iki oyuncuyla daha görüşüyoruz dedi. Ama bu iki oyuncu için özellikle Abdullah Avcı'yla federasyonun almış olduğu sekiz artı altı kararını da konuşuyoruz. Bazı planlarımızı değiştirmek zorunda kaldık derken tabii yabancı olarak bazı mevkilere oyuncu almayı planlarken mecburiyetten bu kez yerli oyunculara yönelmek zorunda kaldıklarını ifade ediyor Ahmet Ağaoğlu. Tabii üyelerle ilgili de kısa bilgiler verelim sizlere. Trabzonspor'un şu anda on iki bin beş yüz seksen dört üyesi var. Aslında baktığı zaman bir ara yirmi yirmi bir binlere çıkmıştı ama şu bir gerçek, özellikle aidatını iki yıl üst üste ödemeyenler üyelikten çıkartılıyor. Yine daha önce sanıyorum İbrahim Hacı Osmanoğlu döneminde üye yapılan e, bazı üyeler, bunların için tabii e, yaşlar dayandı. Kuruların yanında yaşlar dayandı, onu söyleyeyim. E, bu noktada çünkü bana da çok mesaj gelmişti takipçilerimizden. E, ciddi anlamda bir üye sayısı düşmüştü ve son yapılacak genel kurulda, yani bugün parasını yatırıp oy kullanma hakkına sahip dokuz bin beş yüz elli bir tane Trabzonspor delegesinin olduğunu sizlere söyleyelim. Tabii en çok merak edilen konu Trabzonspor'un borcu ne kadardı? Borçla ilgili de Ahmet Ağaoğlu açıklamalarda bulundu. Şu an Trabzonspor'un borcu açıklanan rakam bir milyar yüz doksan iki milyon T L.
Ama parantez açalım burada. Trabzonspor'un asıl borcu bir milyar dört yüz yetmiş altı milyon T L. Ve Trabzonspor'un gelirleri kısa dönem içerisinde gelecek olan gelirler de düştüğü için Trabzonspor'un kasasındaki para ve kısa dönem içerisinde Trabzonspor'un kasasına girecek olan rakamlar da hesaplanıp düştüğü için rakam borç resmiyette bir milyar dört yüz yetmiş altı milyon ama bu gelirler de hesaba katıldığı anda Trabzonspor'un borcu bir milyar yüz doksan iki milyon T L olduğunu söyleyelim ve bunların iki yüz seksen dört milyon T L'si kısa dönem içerisinde ödenmesi gereken borç olarak önümüzde duruyor. Arkadaşlar bu konuyla ilgili yoruma girmeyeceğim çünkü birazdan transfer bilgilerini paylaşacağız ama sizin açıkçası düşüncelerinizi merak ediyorum. Ben her zaman şunu söyledim. Türkiye'de yönetimlerin performanslarını bence saha sonuçlarıyla ölçmemeliyiz. Hep bunu söyledim çünkü niye? Teknik direktör takımı belirleyen, oyuncu transferi isteyen, sahaya süren, oyuncu değişikliği yapan, taktiği veren kim? Teknik direktör. Ama yönetim kurulları elinden gelen bütün gayreti gösterip hocanın istediği oyuncuları alıyorlar. E, kulübe gelir getirici kaynak buluyorlar. Futbolcuların paralarını zamanında ödemesi için canla başla çalışıyorlar ama alınan kötü saha sonuçları yönetime mal ediliyor. Bu Türkiye'de maalesef bu yapılıyor. Ben her zaman söylüyorum, bu yanlış. Yönetim kurulunun performansı bence kulübe bakarak değerlendirmeli. Kulübün ekonomik anlamda girdisi, bir, tabii biliyorsunuz Ahmet Ağaoğlu döneminde bir takım yenilikler var. Kulübün kasasına giren yeni yeni kalemler var gelir anlamında. E, kulübün performansı, gelir getirici kaynak, alınan borç ne kadardı, gelinen nokta ne, aldığı zaman nasıl bir kadro vardı Trabzonspor'un, şu anki kadrosu nasıl? Aslında bunlara bakarak yönetim kurullarının başarılı ya da başarısız olduğunu değerlendirmek daha doğru olur diyorum. Bu konuda sizin e, düşüncelerinizi açıkçası merak ediyorum. E, bu yönetim kurulunun ekonomik anlamda, bakın e, saha sonuçlar anlamında söylemiyorum, ekonomik anlamdaki işleyişi e, nasıl buluyorsunuz? E, iki tane oyuncu satıldı biliyorsunuz. E, özellikle Yusuf Yazıcı on yedi milyon euro artı on milyon euro da biliyorsunuz Trabzonspor'da e, Leipzig takımına verilen Sörloth'tan gelir elde edildi. İki kez biliyorsunuz sermaye artırımına gitti Trabzonspor ve gelinen noktada aslında baktığınız zaman gününde zamanında paralar ödeniyor bir şekilde ama içeride tabii bugün Ahmet Ağaoğlu'nun da vurgu yaptığı konu, çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz bütün kulüpler olarak. Sadece Trabzonspor için değil diyor, gelirlerimiz düştü. Daha önce galibiyet elde ettiğimizde aldığımız paranın belki de şu anda üçte biri, dörtte birine kadar geriledi. Ee, özellikle T S Club satışları zaten saha anlamında gelirimiz yok. T S Club e, anlamında da çok ciddi anlamda düşüşler var dedi. Tabii bu bir gerçek. E, işi zor. Bütün takımların işi zor. Allah hepsine kolaylık versin. Çok sıkıntılı bir dönemde Ahmet Ağaoğlu'nun geldiğini biliyoruz. O dönem içerisinde bir, biraz borç ödendi. Ee, en azından geçmişten kalan borçlar vardı futbolculara. Onları temizledi FIFA'da ve E, FIFA'lık olan bazı davalar vardı. Onları çözdü. Ve neticesinde tabii e, bu konuyla alakalı olarak e, ilk dönemde çok iyi işler yaptı. Ama ikinci dönem tabii transfer tahtası Trabzonspor'un kapalı olması da bunda bir etkendi. Doğru işler yapıldı, altyapıya yönelildi, borç ödendi, borç aşağı doğru indi ama daha sonra beklenmeyen başarı gelince tekrar Trabzonspor hani Sadri Bey dönemindeki gibi yüksek maliyetli oyuncular almak zorunda kaldı. Çünkü rakipleriniz onları alıyorsa siz de onlarla aynı silahla beraber e, savaşmak zorundasınız. E, bu anlamda inşallah bu yıl Trabzonspor kaliteli oyuncular alıyor. Belki ekonomik anlamda biraz külfet de olsa ama bu yıl Trabzonspor'un e, şunu söyleyelim, yönetim kurulu. Daha da alınacak oyuncular var. Kadro yapısı olarak Trabzonspor'un şampiyonluğu oynayacak bir kadrosunu kurduğunu söyleyebiliriz. Yönetim elinden geleni yaptı. Artık iş Abdullah Avcı'da. Gelecek oyuncuları harmanlayacak, iyi motive edecek ve inşallah sahaya e, yenildiği maçlarda bile keyif veren bir Trabzonspor olur ve sezon sonunda inşallah o özlenen e, şampiyonluk e, Trabzonspor'a gelir. Şunu da belirtelim, bu borç otuz bir Mart itibariyle, yani Haziran ayındayız. otuz bir Mart e, dolayısıyla e, Trabzonspor'un borcunun e, bir milyar yüz doksan iki milyon T L olduğunu söyleyelim ve noktayı koyalım. Geçelim transfere. Çünkü en çok merak ettiğiniz konu şu. E, yorumlara da bakıyorum. Ki bunlar da bence çok önemli. Trabzonspor'un taraftarı, Trabzonspor'un borcu ne kadar, e, nerelere ödeme yapacak? Yani ben şahsen benim işim bu. Merak ediyorum ama taraftarların da merak ettiğini düşünerek bugünkü en azından önemli Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamalarından öne çıkan notları sizlerle birlikte paylaştık. Evet, geçelim Enis Destan konusuna arkadaşlar. Trabzonspor Enis'le ilgili olarak temaslara başladı. Daha önce de söylemiştik. iki milyon euroluk bir bonservis. Bursasporlu Emirhan için üç milyon euro istendi. Baktığınız zaman genç oyuncular, Enis on sekiz yaşında ama gelecek vadeden. Belki şu da konuşulabilir. Benim açımdan baktığınız zaman biraz rakamlar yüksek. Hani hep onu söylüyoruz. Yabancı kontenjanında sınırlama getirdiğiniz zaman yerli oyuncuların fiyatları inanılmaz derecede uçuyor. Ve Enis Destan'la ilgili Trabzonspor'un temasları devam ederken bugün yeni bir bilgi. Leipzig takımı, e, Sörloth'u verdiğimiz Leipzig takımı Enis Destan'ı transfer etmek için çalışma başlattığını ve Altınordu'lu yöneticileri kısa zaman içerisinde Almanya'ya davet ederek bu transferi sonuçlandırmayı istiyor. Ve tabi orada Alman menşeili haberde şu söyleniyor. Bize belki iki milyon euro bir teklif sunuldu ama Leipzig takımına üç milyon euro. Bir sonraki satıştan Türkiye için bize sunulan rakam yüzde yirmi idi ama Leipzig takımına sunulan yüzde otuz. Tabi Almanya olunca, Avrupa olunca Altınordu Kulübü biraz daha hem bonservisi hem oyuncunun bir sonraki satıştan elde edecek gelirini biraz daha katladığını söyleyelim.
Ee, evet bu konuda şunu da merak ediyorum. Sizin görüşleriniz çok önemli benim için. Bu paralar verilir mi? Enis'e iki milyon euro, e, Emirhan'a Bursasporlu üç milyon euro gibi bu rakamlar verilebilir mi? Şimdi iki farklı pencereden bakmak lazım. E, bu oyuncular parlatılıp satılırsa kat kat para kazanılır. Ama her şeyde göz almak lazım. on sekiz on dokuz yaşlarında bir oyunculara bu rakamlar verilebilir mi? Sizin lütfen mesaj olarak, yorum olarak bu görüşlerinizi bizlerle birlikte paylaşın. Evet, bunun dışında birazdan Trabzonspor'un bir sol bek oyuncu ile ilgili yeniden pazarlık masasına oturduğunu söyleyelim ve Trabzonspor bu oyuncuyu transfer etmekte kararlı. Birazdan onu söyleyeceğim çünkü Cornelius'la ilgili de net bilgiler var. Trabzonspor biliyorsunuz bu oyuncu ile ilgili olarak görüşmesini yaptı. Oyuncu iki buçuk milyon euro isteyince bu transfer rafa kalkmıştı. Ama oyuncunun menajeri Avrupa'da birçok takımla görüştü ama Trabzonspor'un vermiş olduğu rakama henüz veren başka bir takım olmadı ve bugün yeni bir iddia Beşiktaş'ın da bu oyuncu için devreye girdiği ifade ediliyor. Şahsi kanaatim bir nokta sekiz milyon eurodan bahsediliyor. Benim şahsi kanaatim Trabzonspor'a çok katkı sağlayacağını düşünmüyorum. Ee, hani olsa da olur, olmasa da olur. Onun ayarında ondan daha iyi e, forvetlerin olduğuna düşün, olduğunu düşünüyorum ben ama dediğimiz gibi Abdullah Avcı'nın özellikle forvet hattında uzun boylu, hava hakimiyeti yüksek bir oyuncu istediğini biliyoruz. O nedenle biraz Trabzonspor e, biraz ısrarcı oldu bu transferde ama e, şu an Beşiktaş'ın da devrede olduğu ifade ediliyor. Trabzonspor'un yeni bir hamlesi yok. Verdiğimiz rakam belli. Bu rakama gelirseniz tekrar görüşelim dedi. Peki Trabzonspor sol bek mevki için kiminle görüşüyor? Umut Meraş'la tekrar görüşmelere başladı. Milli oyuncuyla alakalı biliyorsun Trabzonspor'un daha önce de görüşleri, görüşmeleri vardı. Oyuncuyu Trabzonspor özellikle Abdullah Avcı e, ikna etmeye çalışıyor Trabzonspor'da oynaması için. E, ve Trabzonspor Federasyon'un sekiz artı altı kararını e, onaylayacağını düşünerek bir anlamda rotasını yerli oyunculara çevirdi. Biliyorsunuz daha önce Melik transferi konuşuluyordu. Sol bek mevki için Fransa'nın Nimes kulübünde oynayan Norveçli sol bek oyuncusuyla temasları vardı. Son anda biliyorsunuz Nimes kulübünün başkanı oyuncuyu satmayacaklarını ifade etmişti. Bu tabi Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamasıydı. E, bu bilgiyi sizlerle birlikte paylaşmıştık. Şimdi rota yeniden Umut Meraş'a kaydı ve bakıyorsunuz yine yerli oyuncular gündemde. Belki alternatif olacak oyuncular, belki direkt on biri zorlamayacak oyuncular. E, Umut'u tabii kastetmiyorum. E, özellikle Enis ve Emirhan ama gelecekte e, yavaş yavaş bu rakamın yabancı kontenjanının her yıl bir tane oyuncu kaybedeceğini, bir oyuncu azaltacağını düşünürsek yavaş yavaş artık yerli oyunculara ve bütün takımların yönelmesi gerektiğini söyleyelim. Umut Meraş konusunda e, Abdullah Avcı'nın ısrarı var ve yönetim kurulu Fransa ekibiyle tüm şartları zorlayarak bu oyuncunun transferini bitirmeye çalışıyor. Trabzonspor'da öncelik şimdi tabii sol bek ve bir taraftan da E, hafta içinde Koita'ya imza attırılacak. Ardından da federasyonun sekiz artı altı kararında geri adım atmayacağını Trabzonspor bekleyecek. Ama Umut Meraş transferinde önemli yol aldığını Trabzonspor'u sizlere söyleyelim. Çünkü ısrarla Abdullah Avcı oyuncu istiyor. Yerli statüsünde oyna-, oynatabileceği bir oyuncu. Pazarlıklar başladı. iki buçuk milyon euro, üç milyon euro civarında bir bonservis bedeli istiyordu Fransız ekibi ve Trabzonspor bu rakamı aşağı çekebilmek ve vadeye yayabilmek noktasında hem de oyuncunun Türkiye'ye gelmesi için başta yönetim kurulu, transfer komitesi ve Abdullah Avcı da yoğun mesai harcıyor ve Umut Meraş'a Trabzonspor forması giymek, giydirmek için ciddi bir uğraş var. Yani şu anda Trabzonspor'un sol bek, e, sol bek mevki için en önemli birinci sıradaki aday Umut Meraş. Bakalım Trabzonspor yapacağı bu görüşmelerden bir sonuç çıkaracak mı? Önümüzdeki haftadan sonra tabii Ahmet Ağaoğlu'nun bahsettiği iki oyuncu daha var. Bir, biriyle önümüzdeki hafta imzalayacağız. İki oyuncu var daha demişti. Onlarla ilgili olarak bakalım kimler? Enis'i mi kastediyor, Emirhan'ı mı kastediyor, yoksa Umut Meraş da bunların muht-, muhtemelen içinde olan bir oyuncu. Bunun dışında tabii santrafor mevki için de yeni arayışlar var. Ama dediğimiz gibi federasyon kararı bu noktada çok önemli diye düşünüyoruz. Evet, şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça tabii ki sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.